Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Vallahi reisimizin sağlık durumu iyiymiş. Duyduk, daha iyi olduk. Bu arada biz short videosu paylaşıyoruz bir dakikalık. Bazı arkadaşlar olumsuz yorum yazıyorlar. Bu ne böyle bir dakika falan. Yani biz bunu sizin için paylaşmıyoruz ki. Biz bunu kanalımızı takip etmeyen insanlar görsün, takip etsin diye. Instagram'da nasıl keşfet varsa, TikTok'ta nasıl keşfet varsa, short videoları da YouTube'un keşfeti. Yani sizi görmeyenlerin önüne düşer video, tamam mı? Onlar da izler, hoşuna giderse kanalı takip eder, takipçi sayın artar. Olay bundan ibaret. Siz de bizi takip edenler olarak o videoları beğenerek daha çok kişiye ulaşmasına yardım edersiniz. Olay budur arkadaşlar. Videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ımız müjdeli haberi verdi arkadaşlar. Korkmayın lan. <laughs> Ya her müjdeli haber dediğimde tedirgin oluyorsunuz. Sakin olun ya. Ya doğalgazı çıkarttığımızda diyor he. Bu diyor sadece devletin kasasına girmeyecek. Milletin kasasına da girecek diyor he. <laughs> Yani reis şundan 2 ay önce 3 ay önce de doğalgaz çıkartıyoruz, doğalgaz bulduk demişti. Bir hafta sonra zamcık gelmişti. Yani bugün gene aynısını söyledi. Yani bir hafta içerisinde doğalgaza zamcık gelecek. Battaniye sayısını artırın tabii. Bu kış çok soğuk geçecek. Poçikimiz donacak ey yavrum. Olsun. Olsun. Allah'a şükür başımızda reisimiz var. Bak bugün öldü diye haber yaptılar. Türkiye karıştı görüyorsunuz. Hüngür hüngür ağlayanlar mı dersin? Camide Kur'an okuyanlar mı dersin? Ya işte. Ben bile açtım ellerimi ya Rabbi. Ne olur reisimizi sağlığına kavuştur. 150-200 yıl başımızda dursun dedim ya. Ben bile dua ettim bu günahkar ağzımla ya. Ey yavrum ey. Düşündürücü. AKP Erzurum Milletvekili İbrahim Aydemir, AKP iktidarından önce çoğu kurumda kalorifer yoktu. He. Çoğu yere biz doğalgazı götürdük. Evet. <laughs> Ya tabii şimdi arkadaşlar adam milletvekili, yalan söyleyecek hali yok. Yani bir Erzurumlu milletvekili bunu söylüyorsa Erzurum'un %80'i hemen hemen buna inanır. Tabii çünkü Erzurum'da adamlar tezek yakıyordu. Hayvanın gübresi, fışkısını alıyordun ve böyle yuvarlak simit haline getiriyordun, koyuyordun, güneşte kuruyordu, sobaya atıp yakıyordun.
Şimdi belli ki bu arkadaş Erzurum'da Erzurumluları tezekten uzaklaştırıp tabii doğalgazla buluşturmuş. Bundan dolayı da Erzurumlulara subliminal mesaj veriyor olabilir. Yani ona bakarsak yani AKP gelmeden önce Türkiye diye bir şey yoktu. Zaten reis ne diyor? Buzdolabını benim sayemde aldınız lan. Evinizde buzdolabı yoktu yani. Heh. Yani daha dünya yaratılmamıştı belki de. Tabii. Aslında Hazreti Adem'den önce Allahü Teala reisi yaratmış. Ama reisimizi hani lider yapacağı bir ülke yaratmadığından dolayı reisimizi kenarda bekletmiş. He. <laughs> Yalana bak, güzel gidiyor ha. Tamam mı? Sonra tabii dünyayı yaratmış. Demiş ki lan ya ben reisi nereye koyayım, nereye koyayım? Yok Amerika olmaz, İngiltere olmaz, Rusya olmaz. Sonra demiş tamam Türkiye'ye. Türkiye'ye reisimizi göndermiş ya. <laughs> Ya. Abi, ben de bir yalana başladığım zaman var ya o alıyor gidiyor. Düşündürücü. Zamcıkçı geldi, zamcıkçı. Evet arkadaşlar. Gene bir zamcık haberi. Reis geçiriyor. Efendim alkole zam gelmiş. Türkiye Tekel Bayiler Platformu Başkanı Özgür Aybaş sosyal medyada paylaşmış. Tabi ithal alkole, ithal ürünlerde yazmış bir şeyler. Bomonti filtresiz 50 cc tek yön he. 17 lira. Miller he. 33'lük 50'lik 50'lik 15 17,5 17,5 he. Beck 33 cc 50 50. Bunlar tek yön tek yön kutu he. Bu tek yön ne lan? Allah, neyse. 15 17 17. Korona ora tanıdık. Dur bu tanıdık. Tek yön 35.5 korona ya ondan olsa gerek. 23 lira olmuş arkadaşlar. Öyle de küçük yazmış ki hani milleti kör eder. Erdinger. Tek yön 33 cc evet. 23 lira. Hogger Garden Hoe Garden Garden kardeş. 23,5 olmuş. 23 lira olmuş. Leaf. Leaf. Ula banyoda kirlerimizden arınmak için sabunladığımız lifi bunlar marka mı yapmış? Ola <laughs> görüyorsun gibi neler. He, ne olmuş? 24 lira. He. Devil. Duel. 31 lira. Ola bu içilmez. Gross işte neyse 28 lira. İşte o kadar arkadaşlar. Ya görüyorsunuz. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız. Son Osmanlı İmparatorumuz. Ya millet harama bulaşmasın diye zamcığı yapıştırıyor. Nankörler tabii bir de eleştiriyorlar ya.
Çay için çay. Çay. Düşündürücü. Ankara'da bir lisede felsefe öğretmeni kadın öğrencisiyle tartışmış. Cebimde bıçak var demiş. Tamam, sana saplamıyorum demiş. Bu videoyu öğrenciler çekmişler. Tamam, sosyal medyada paylaşmışlar. Tabii bakanlık bu olayla ilgili inceleme başlatmış. Tabii sosyal medyada herkes tepki gösteriyor. Şimdi bu haberi izleyen arkadaşlar da çoluğu çocuğu vardır. Onlar da tepki gösterecekler. Oo, çoluğumuzu çocuğumuzu kime emanet ediyoruz falan filan. Bir dakika. Bir dakika. Ya bir kadın öğretmen cebinde bıçak taşıyor. Bıçak taşımak zorunda kalıyorsa bu kadının psikolojisini bu hale getiren öğrencilerin suçu yok mu? Siz nasıl öğrencisiniz ki? Bir de videoda öyle cool ki he, elleri cebinde konuşuyor öğretmenle. Cool cool. Belli tuzak kurmuşlar. Belli güzel bir tezgah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Senin anne baba olarak zapt edemeyip Allah belanı versin git okuluna ne halin varsa gör dediğin çocuğa orada bir öğretmen kadın erkek fark etmez sabretmeye çalışıyor. Paralarını alıyorlar. Parası batsın lan. Parası batsın. Bir kadın öğretmeni cebinde bıçak taşıtacak duruma getiriyorsan onun parası batsın. Milletin psikolojisini bozmuşsun. Bir sürü öğretmen yazıyor. Koronadan dolayı ya diyor vücutlar irileşmiş, beyin küçücük kalmış. Kocaman çocuklar aptal aptal hareketler yapıyor hocam. Aynen böyle bir sürü mesaj geliyor bize. Sonra tabii hemen eleştirdik ya oradan. Oo, para alıyorlar, devlet para, yattıkları yerden para kazanıyorlar. Sen de 30 tane 40 tane öğrenciyle bir sınıfta mücadele et bakayım. Aldığın paraya değiyor mu? Düşündürücü. Aliye teyzeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Urfa Siverek'te 20 metrelik bir konteynerde yaşıyor. Kimlik yaşı 96. Gerçek yaşı 100'ün üzerinde. Biri gitmiş videosunu çekmiş. Sosyal medyada paylaşmış. Cumhurbaşkanına hakaretten dava açılmış. Cezai ehliyeti yok. Yatalak, görme duyma problemi var. Bak 96 yaşında bir kadına, bir teyzemize, bir ninemize Cumhurbaşkanına hakaretten dava açılıyor. Bu nasıl bir korkudur? Hı? Bu nasıl bir zulümdür? Sonra mahkeme diyor ki madem bunun cezai ehliyeti yok, en yakın sağlık kuruluşunda tedavi olsun. Beraat demiyor, tedavi olsun. Tabii savcılıkta Kayseri'ye, Siverek'ten 8 saat uzaklıktaki Kayseri'ye gönderiyor.
Evet arkadaşlar. Böyle bir zihniyet, böyle bir durum. 96 yaşında cezai ehliyeti olmayan bir kadına, Cumhurbaşkanına hakaretten dava açılıyor. Böyle bir ülkede yaşıyorsunuz. Düşündürücü. Glasgow'da düzenlenen iklim zirvesine güvenlik nedeniyle son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan katılamıyor. Önceki videomuzda Murat Kurum Türkiye'yi temsil edecek demiştik. Şimdi Ekrem İmamoğlu da gidiyormuş. Orada iki konuşma yapacakmış İstanbul'u temsilen. Yani Murat Kurum Türkiye'yi temsil edecek, Ekrem İmamoğlu İstanbul'u mu temsil edecek? O zaman Mansur Yavaş da gitsin, o da Ankara'yı temsil etsin. He? <laughs> Yani tuhaf bir durum. Ya güvenlik falan hikaye. Reisin rahatsızlığı müsaade etmiyor tabii. Zaten sosyal medyaya düşen bir video var. Yürümekte dahi zorlanıyor. Özel ayakkabılar var. Reis yürüsün diye. Reisi dengede tutan. Orada tabii 2 gün, 3 gün, belki bir hafta sürecek, bilmiyoruz toplantı. O toplantıyı kaldıracak bir durumda değil. Bundan dolayı reis geldi. Yoksa böyle bir ortamı tabii bırakır mı? Ey yavrum ey. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener HDP eşittir PKK, HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyorum diyor. Yani bu Siirt ziyaretinde HDP'li birinin Akşener'in yanına gelip burası Kürdistan demesi üzerine AKP'nin İçişleri Bakanı'nın bakın onların karşısına çıkıyorlar, burası Kürdistan diyorlar. Bize kimse bunu diyemedi, kimse yanımıza böyle gelemedi falan filan demesiyle yani Akşener panikledi mi diyeyim, ne oldu anlamadım. Yani çelişkili ifadeler var. Yani geçmişte de 2020'de ben HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyorum diyor. 2021'de HDP legal bir partidir, meclistedir diyor. <laughs> Şimdi tekrardan HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyor. Abla bir şeye karar ver artık. Yani şimdi sen HDP eşittir PKK dediğinde HDP teröristtir diyorsun. HDP'ye oy verenler de terörist olmuş oluyor. 7-8 milyon, en kötü 6 milyon oyu olan bir partiden bahsediyoruz. Yani sen Türkiye'de 6 milyon terörist olduğunu söylüyorsun. Diğer taraftan da AKP ile berabersin. O da milletin malına çöküyor. 1 milyonun üzerinde insanı terörist ilan etmiş. Yani bir taraftan HDP'ye terörist diyorsun. Diğer taraftan da milleti terörist ilan eden AKP'nin kayığındasın. Beraber gidiyorsun. Nasıl olacak?
Yani <laughs> diğer taraftan da Kemal Kılıçdaroğlu gaza gelmiş. Kandil'i yerle bir etmezsem bana da Kılıçdaroğlu de. <laughs> Kandil'i bombalayacağım falan. Kandil deyince şimdi CHP ya. Ola dedim bu bizim kandillerimize göz dikmiş olur da. Kandilin mübarek olsun Kemal Kılıçdaroğlu. Meğer bu teröristlerin olduğu kandilmiş. Hiç demiyor oğlum yani bir asker bir komutan çağırayım, bir sorayım, bir sordurayım. Nasıl bombalarız burayı? Erdoğan 20 yıldır bombalıyor. Hani yerle bir olmadı. He? <laughs> Yani haberlere çıkıyor. Kandil'i bombalayacağız. He? Buradan uçak kalkana kadar teröristler oradan kaçıyor zaten. Ey yavrum ey. Bunlar Kandil'i bombalayacak. Ya. <laughs> Düşündürücü. Ankara'da Haydarcan Kılıçdoğan isimli bir kardeşimiz 12-13 yaşındaki iki kızı tacizden kurtarmak isterken 17 yaşlarında madde bağımlısı olduğu söylenen tacizciler tarafından 6-7 yerinden bıçaklanıp öldürülüyor. Şimdi böyle durumlarda mesela diyoruz ki kardeşim neden müdahale ediyorsun? Değil mi? Niye müdahale ediyorsun? Neden? Çünkü öldürenin yanına kar kalıyor. Ülkedeki adalet sistemi bu. Tabii ki gelen cevaplar senin de bacın olabilir, senin de kardeşin olabilir. Ya kardeşim bırak bu bacı kardeş muhabbetini. Bak ne oldu? Bir can gitti. Peki öldürenler ne olacak? Girerler, birkaç ay yatarlar. Zaten 17 yaşındalar. Serbest kalırlar. Tacize devam. Tacize devam. İşte bak böyle bir ülkede yaşıyorsunuz siz. Benim canım kimsenin canından kıymetli değil. Tamam mı? Heh. Herkes çoluğuna çocuğuna sahip çıksın. Benim canım kimsenin. Çünkü bu devlet gerekeni yapmıyorsa, adalet sistemi gerekeni yapmıyorsa sen gerekeni yapacaksın. Düşündürücü. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya göre millet artık nerede bu devlet demiyormuş tabii. Efendim AFAD'ın toplantısında konuşmuş. Tüplü televizyon dönemine kadar gitmiş. O zamanlar işte bir afet olduğunda millet nerede bu devlet diyormuş he. Devlet zamanında yetişemiyormuş, gerekeni yapamıyormuş. Ama biz öyle miyiz? Bangladeş'ten Yemen'e kadar insanlığa elimizi uzattık. Angelina Jolie gibi fotoğraf çektirip mış gibi yapmadık falan filan. Şimdi Sayın Süleyman Soylu artık nerede bu devlet demeyen millet devletten umudunu kestiği için demiyor. Ya da terörist ilan edilmekten korktuğu için demiyor. Gördük orman yangınlarında. Madem elinizi her yere uzatıyorsunuz, bu ülkenin yangın uçağı niye yok? Heh? Niye yok yangın uçağı? Altınıza zırhlı makam arabası almasını biliyorsunuz.
Ve işin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biz balık hafızalıyız. Unutuyoruz. Türkiye'de ormanlar yanıyor. Yangın uçağı yok dediler. Helikopterlerle yangını söndürmeye çalıştılar. Beceremediler. Onca insanın evi yandı. Ki oradaki insanlar da çıktı konuştular. Ya kardeşim bize su vermediler. Su verselerdi biz buradaki yangını söndürürdük. Ne helikoptere ne uçağa gerek yoktu. Evimize gelmezdi yangın. Oradaki insanlar bunu anlatıyor videolarda. Ve aradan 3 gün 4 gün geçiyor. Türkiye'de orman yangınları durdu duracak. Hop, Yunanistan'da orman yangını varmış da bizim Tarım ve Orman Bakanımız çıkıyor, Yunanistan'a 2 tane uçak göndermekten bahsediyor. Madem bu uçaklar çalışıyordu, kendi yangınını niye söndürmedi? Bak çok kurcaladığın zaman terörist olursun. Sakın çok kurcalama. Boş ver aman. Giden orman olsun canım. Türkiye'den önemli mi? Değil mi? Değil mi? Geri zekalı. Düşündürücü. BOTAŞ'ın sanayi doğalgazına yapmış olduğu %48'lik zamcığın detayları korkutuyor arkadaşlar. Zamcık %48'le kalmıyor. %48 zamcığın görünen kısmı. Görünmeyen kısmı %123'ü buluyor arkadaşlar. %123. Efendim Sözcü gazetesinden bu haber. Şimdi bir kota gelmiş. Mesela %60'lık bir kota sanayi doğalgazına. Şayet tüketici bu %60'ın üzerine çıkarsa adamlar %123'lük zamcığı come on baby yes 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 deyip şak diye geçiriyorlar. Tabi sanayiye böyle bir geçirme işlemi olursa sanayici de kime geçirir? Kime? Düşün. Buldun değil mi? Ya düşündürücü. <laughs> Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımızın sağlık durumu herkesi korkutuyor. Dün sosyal medyada Erdoğan öldü diye haber yapılmıştı. Biz de sabahki videomuzda reisimizin ölmediğinin haberini yaptık. Birileri inanmadı. Hala Instagram'dan bana öldü mü ölmedi mi diye soranlar var. Arkadaşlar mantıklı düşündüğümüz zaman Türkiye'de olan herhangi bir olumsuz olayı ilk yabancı basından duyuyoruz. Erdoğan oldu da öldü. Fani, herkes gibi. İlk duyacağımız yer zaten yabancı basın. Bizimkiler vermeden önce yabancı basın bunun haberini yapar. Yabancı basında ses yoksa demek ki ölüm diye bir şey yok. Bunu zaten sabahki videomuzda da anlattık. Ama insanlar inanmıyorlar.
Şimdi Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı, reisimizin videosunu paylaşmış. Uçaktan indiği görüntüler. Kimisi diyor ki bypass oldu. Kimisi diyor ki Rusya'dan geliyor falan. Herkes bir şey söylüyor. Reisimiz uçaktan inmiş yürüyor. Ve yürüyüşü düşmana korku, dosta güven veriyormuş. Fahrettin Altun böyle diyor. Yani kafası çalışan bir insan o görüntüyü izlediği zaman Erdoğan'ın zorlandığını görür. Sıkıntılı bir durumda olduğunu, hasta olduğunu görür. Düşman da Erdoğan'ın o görüntüsünden, o yürüyüşünden korkmaz. Birbirimizi kandırmayalım. Yani siz reisimizi rahatlatmanız lazım. Reisimizin iş yükünü hafifletmeniz lazım. Oturup kalkıp şunu düşünün. Biz nerede hata yapıyoruz da son Osmanlı İmparatorumuzun iş yükünü hafifletemiyoruz? Reis her yere koşmak zorunda kalıyor daha bu yaşında. Ya işte. Erdoğan'ın bir zamanlar rakibi olanlar reisin yanına geçti, rezil oldular. İşte. Bir zamanlar Erdoğan'ın rakibi olanlar reisin yanına geçmemiş olsaydı bugün belki de onlar iktidara oynayacaklardı. Ama para tatlı geldi, makam mevki tatlı geldi, geçtiler, geçer geçmez rezil oldular. Rezil olmaya da devam ediyorlar. Millet kara kara düşünüyor. Ecevit'in son dönemini hatırlayın. Aynen böyleydi. Sanki zorla o koltukta tutuluyor gibiydi. Erdoğan'ın yürüyüşü de bunu gösteriyor. Yani inşallah sağlığına kavuşur diyeceğiz ama ne bu ülkede ekonomi sağlığına kavuşur ne de Erdoğan. Allah şifa versin. Şanlıurfa'da cendermeye uyuşturucu ihbarı gider, cenderme operasyonu başlatır. Bir arabayı durdururlar. Kimlik kontrolü yaparlar. Kimlik kontrolünde aracı kullanan uzman çavuş çıkar. Arabadan da 42 kilo 100 gram uyuşturucu çıkar. Bizim uzman çavuş ötmüş tabii. Efendim bu uyuşturucuyu Hilvan'da birine 200 bin TL'ye sattım demiş. Hani dünkü haberimizde polis memurunun aracından da 26 kilo eroin çıkmıştı. Bu malları buraya kim koydu bilmiyorum demişti. <laughs> Ben dedim hani böyle bir şey olur gene o da der ben bilmiyorum bu malları buraya kim koydu. Yok, adam kabul ediyor. Evet ben bunu buna sattım diyor da. Şimdi sormamız gereken soru şu. Bu uzman çavuş bu işi tek başına yapamaz. Bu uzman çavuşun arkasında kimler var? Sözde operasyon başlatılmış, hikaye, olayın üstü kapatılacak da. Şimdi diyeceksiniz ki abi uyuşturucuyu sattığı adam, şikayet etse o uzman çavuş o adamı öttürür. Soyunu sopunu kuruturlar. Öyle bir şey olmaz. Muhtemelen Hanifi, bu uzman çavuş Hanifi'yi gözden çıkartmışlar.
Yani içeride bir klik var. Bu tarz işlere bakıyor. Belli ki kazandıkları para bölüştüklerinde yetmiyor. Aralarından birilerini kurban etmek gerekiyor. Piyango Hanifi'ye çıktı. Yar saçların lüle lüle, Hanifi sana güle güle. <laughs> Ya korkma lan korkma. Ülkenin uzman çavuşa ihtiyacı var. Birkaç ay yatar çıkarsın. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğum videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Sabahki videomuzu da izleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Canı sıkılan akşama kadar izleyin kardeş. <laughs> Ya video çok ne de olsa. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah sağlık sıhhat versin. Sağlık her şeyin başı arkadaşlar, görüyorsunuz. İnşallah yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun.